Gündemin Sesi programından merhabalar değerli izleyenler. İstanbul'da %51 oranında ulaşıma zam geldi. Hem ulaşım zamlarını hem de diğer zamları ve son açıklanan enflasyon rakamlarını bugün sokağa soracağız. Merhabalar, ulaşıma gelen zamları nasıl değerlendiriyorsunuz?
<chuckles> Çok kötü buluyorum valla. Yani
Peki siz bunu neye değerlendiriyorsunuz? Ne oldu da ulaşıma %51 oranında zam geldi?
vallahi bilmiyorum ki. Ben de İzmir'de oturuyorum. Yani işte 5 gün önce 13 lira yaptılar yani. Her şey.
Evet, yani geçen hafta İzmir'e geldi şimdi.
Kartlara da öyle. Mesela öğrenci kartlarını şey yaptım torunumun. Ona da zam gelmiş. Her şeye zam yani.
İşte bu zamları neye yoruyorsunuz? Ne oluyor da bu kadar zam geliyor her şey?
Vallahi <chuckles> yorumsuz kalıyorum yani.
Peki sizce bu zamlar ekonomiyi düzeltir mi?
Bir taze fasulye olur mu? 100 lira. Yani ben hem Aydınlıyım hem İzmir'de oturuyorum. 100 lira yani şu anda. Bir fasulye yani alt tarafı. Bilmiyorum yani gidişat çok iyi değil yani bu şekilde.
Peki alım gücünü...
5500 lira maaş alıyorum eşimden.
Emekli misiniz bu arada?
Eşimden alıyorum. Malulen hastalıktan dolayı da 5500 lira. Yani kira versem hayatta yani zaten 5000 lira kiralar. Yüksek yani. O yüzden kayınvalidemin evinde oturuyorum. Hani kira vermiyorum. Öyle yoksa kira versem mümkünatı yok yani geçim.
Peki kira vermediğiniz halde kira vermediğinizi söylediniz. 5500 lira bir kişi için yeterli mi sizce?
Benim kendim için yani işte.
Aslında karşılamıyor, kısıyorsunuz bir şeyler.
Aynen, aynen kısıyorum. Mesela özel bir harcamam yok. Hani böyle bir kafeye oturup yani bir şey içtiğim yok yani. Bak şu anda bir balık ekmek yedim. 80 lira yani. Yarım.
Aslında bir kafeye oturup bir şey içmek de özel bir harcama değil aslında.
Oturamıyorum. Oturamıyorum yani. Korkuyorum oturmaya. Hani bilmiyorum çok pahalı yani. Bu ara yani şu ara bir şey çıldırdı yani. Böyle her şey inanılmaz bir şekilde pahalılık yani.
Peki neden böyle, neye yoruyorsunuz?
Ya artık bilmiyorum ki ya. Bir şey de diyemiyorum. Partilerde şey de konuşmak istemiyorum. Yani kim gelse gene aynı şekilde olur şu anda. Çünkü Türkiye bayağı bir her yerin ekonomisi kötü. Yani benim kayınvalidem Almanya'da, oranın da ekonomisi iyi değil diyor. Orada da her şey çok pahalandı diyor. Türkiye'de bizim paramız değerleniyor diyor. Hani Vallahi.
Peki dolar şu anda mesela rekor kırdı, 29 liraya geldi. İşte euro da dolar 27 lira, euro 29 lira 70 kuruş.
Euro 29. Evet, bugün baktım 29.
Bu yansıyor her şeye. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dolar öyle, altın çıktı, her şey yani bilmiyorum. Yani bir şey diyemiyorum artık ya. İnan diyemiyorum.
Teşekkür ederim.
Yani hani bu böyle sürerse bilmiyorum. Hiç iyi durumda değiliz yani.
Teşekkür ederim.
İnşallah enflasyon düşer. <chuckles>
2024'te enflasyonun düşeceğini söyledim, açıkladı Maliye Bakanı.
İnşallah, inşallah.
İnandırıcı buluyor musunuz?
İnanmak zorundayız yani. <chuckles> Ne yapabiliriz ki? İnanmak zorundayım yani. Hepimiz öyle. Ama gerçekten iyi durumda değiliz yani şu anda. Ülke iyi durumda değil yani. Bu kadar pahalılık. Hani bir fasulyeye bile şaşırıyorum yani. Domates, her şey aldı başını gidiyor yani. Bilmiyorum bak İstanbul'da ben dün geldim ama şey İzmir olsun, Aydın olsun hep fiyatlar şey, bir fark yok yani.
Hemen hemen aynı. Burası pahalı şehir deniliyor aslında ama.
Aslında fark göremedim yani hiç gerçekten. Bilmiyorum yani. Her şey hani ben çok dolaşırım böyle. Mağaza dolaşırım şey fiyatlar aynı. Hiçbir değişiklik yok. Hani tabii uzaktan geliyor buraya her şey ama gene de çok fazla fark
İşte burada daha mesela pahalı olması gerekiyor Aydın'da üretici yerse.
ama çok fark yok yani öyle aşırı derecede bir fark göremedim daha doğrusu ben. Hani bakıyorum şimdi dolaşıyorum bir saattir. Öyle şeyler sadece böyle erik gibi şeylerde. Yani başka bir şeylerde öyle fark yok yani. Sebze gibi şeylerde fark yok. Aynı. Zaten marketler aynı. Mağazalar öyle giriyorum, onlar aynı. Çok fark yok bence. Ama iyi değil yani şu ara. Şu kadarcık bir ekmek 80 lira. İçinde yarım yani balık.
Evet.
İstanbul'da. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Her şeye geliyor zam. Yani ona gelmesi de hiç şaşırtıcı değil.
Peki siz bu zamları neye yoruyorsunuz? Her gün her şeye bir zamla uyanıyoruz.
Ekonominin kötü gidişatına, fakirleşmesine.
Peki düzelir mi sizce? Peki bir şey söyleyeceğim. Biz sokak röportajlarında bunu sorarken çok karşılaşıyoruz. Her taraf dolu, insanların her şeyi yiyip içiyor. Hiç kimsenin bir problemi yok diyor deniliyor. Siz bunu neye yoruyorsunuz? Gerçekten insanların maddi durumu var mı yoksa başka bir şey mi bu?
Herhalde kredi kartına yükleniliyor. Bu şekilde alışveriş yapılıyor. Öyle bir şekilde dönüyor ekonomi.
Peki bu gelen zamlar ulaşım İstanbul için geçerli ama A'dan Z'ye yediğimiz içtiğimiz her şeye zam geliyor. Akaryakıta zam geliyor. Bu zamlar sizce ekonomiyi düzeltir mi?
Hayır, kesin düzelteceğini sanmıyorum. Geçici bir çözüm. Gene aynı şekilde bir 6 ay sonra belki bir zam daha gelecek. Böyle bir döngü devam edecek, gidecek. Hiçbir umudum yok benim geleceğe dair.
Doğrudur, her şeye geliyor.
Peki siz bu zamları neye yoruyorsunuz? Hani sadece ulaşım açısından
Çok güzel yönetiliyoruz, ona yoruyorum. Yani bu hükümet değişmeden hiçbir şey olmaz.
Ama biz seçimi yeni atlattık ve hükümet değişmedi. Bir 5 sene daha.
Aziz Nesin, Allah rahmet eylesin, %60 diyordu, bence %90. Bu millet salak olduğu müddetçe biz hiçbir şeyi başaramayız.
Peki sizce nereye gidiyor ekonominin gidişatı, neler oluyor?
Her şeyimiz kötüye gidiyor. Ülkede toprak satılmadık yer kalmadı. Ekonomi dibe vurmuş, habire paralar basılıyor. Daha ne olacak ki yani? Berbat bir şey.
Düzelir mi sizce?
Bence düzelmez. Daha kötüye gitmeyelim de düzeleceğini ben hiç zannetmiyorum. Biraz az yeseler, biraz tasarruf etse buna milletvekili, cumhurbaşkanı, sarayın gideri günde 10 trilyon para ya. Ya bu kadar şatafata gerek yok ki.
Peki şunu da söyleyeceğim, biliyorsunuz işte şimdi enflasyon rakamları açıklandı şu anda. ENAG'ın verilerine göre %122, TÜİK'in rakamlarına göre ise %47. Siz aradaki bu uçurumu nasıl görüyorsunuz?
Erdoğan buyuruyor, onlar da öyle açıklıyor yani. Bana göre yüzde ENAG'ı kaç dediniz?
ENAG'ınki %22, %122.
%122'dir bence. Ama yani diğeri zaten açıklamıyor ki.
Peki enflasyonun 2024'ün ortalarından sonra düşeceğini açıklamıştı Maliye Bakanı. Siz bunu gerçekçi buluyor musunuz?
Hayır. Şimdi 22 senede düşmeyen şey 2024'te mi düşecek? Akıl var, mantık var ya. Ya biraz kafaları çalışması lazım da. Yok yani benim ümidim kalmadı. Ben hiçbir şeyin düzeleceğine inanmıyorum. Daha kötüye gitmeyelim de.
Peki düzeleceğine inanmıyorsunuz ama nereye gidiyor sizce? Yani düzelmeyecek ama bir ekonomi var ortada. Ne olacak?
Ne olacak? Herkes işte ya ne olacak? Böyle sürünüyor millet. Şeyler bazen röportajlarda söylüyor amcalar, teyzeler. Şükretmeyi bilmiyor. Ya neyine şükredeceksin? Emekliye verdiği 7,5'la gelsin bir tane milletvekili, cumhurbaşkanı geçinsin, alnından öpeceğim onu. Yani o parayla kiralar olmuş 15'ten aşağı kira yok ya. Yani nasıl düzelecek ki? Düzelmeyecek. Hükümet değişmediği müddetçe hiçbir şeyin düzeleceğine inanmıyorum.
Gençler, ulaşıma zam geldi. Merhabalar, ulaşıma gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Ulaşıma gelen zamları gördünüz mü?
<laughs> Gördük ama.
Bugün geldi.
Bugün görmedim işte.
İstanbul'da zam geldi %51 oranında.
Haber seyretmediğim Evet öyleymiş, arkadaş söyledi.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu an çok kötüyüz. Ben emekliyim, 7,5 lira para alıyorum. Hangi birine şey edeceğiz?
Evet, şimdi emeklilerin durumu bir sene daha böyle devam edecek.
Yetişeceğiz. Evet öyleymiş.
Siz bunu nasıl görüyorsunuz? Geçinebiliyor musunuz? Ya da alım gücünüz nasıl?
Geçinemiyoruz. Bak kira vermesek yandık. Yani vermiyorum.
Kiranız ne kadar, özel bir soru ama.
Pardon, vermiyorum onun için. Kira verirsem yandım. Hiçbir fikrim yok. Ayak uyduramıyoruz.
Bu gelen zamlara mı yoksa?
Ya, zamları tabii ki ya. Bir gün yatıyorsun, sabah kalkıyorsun zamlı.
Zam gelmeyen hiçbir şey yok. Her günü bir zam.
Her gün her gün markete gidiyorum, 1 liraya alıyorum mesela. Bugün yarın alıyorum 10 liraya. %9 zam gelmiş oluyor.
Gördüm ama yapacak bir şey yok.
Merhaba, iyi günler. Ulaşıma gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok mutsuzuz konuyla ilgili ama konuşmayalım.
Ulaşıma gelen zamlar hakkında şahsen ben burada yaşamıyordum bir 6 ay öncesine kadar. Yeni geldim ve 6 ay süresince bu kadar büyük bir fark olduğunu görmek şahsen üzücü. Yani insanlar tabii artık nasıl desem algı da kalmadı. Hani neye ne kadar vermeli falan. O yüzden bir şey de düşünemiyoruz yani. Bu da üzücü bir durum aslında.
Siz daha önce İstanbul dışında yaşıyordunuz.
Evet, İstanbul dışında yaşıyordum. 6 ay öncesine kadar yeni geldim buraya ve önceden de burada yaşıyordum. O fark.
Nasıl değerlendiriyorsun? Mesela 6 ay önce nasıldı, şu an nasıl İstanbul?
Ben şahsen bu farkı değerlendirmek hiç böyle istemiyordum. Hani benim açımdan bakınca hiç bu kadar büyük bir fark olacağını da düşünmüyordum. Biraz yani gerçekten üzücü bir durum.
Peki şu an iğneden ipliğe her şeye zam geliyor genel olarak, bu ulaşım da dahil buna. Sen bu gelen zamları nasıl değerlendiriyorsun? Neler oluyor?
Gelen zamları değerlendirmek gibi bir şey kalmadı, düşünce kalmadı yani.
Algı kalmadı.
Algı kalmadı, düşünemiyoruz artık her şeyi nasıl desem okeyliyoruz kendi kafamızda yani. Her şeye nasıl desem.
Önümüze ne gelirse tamam.
Aynen öyle, aynen öyle.
Peki ne olacak? Nereye gidiyor sizce? Bu gelen her şeye gelen zamlar ekonomiyi düzeltir mi?
Hiç yani kimsenin de bir şey bildiği yok. Artık herkes o kadar yani önünü göremez olmuş durumda ki herkes kendi yoluna bakmaya çalışıyor yani. Biraz öyle bir durumdayız artık. Kim nereden koparsa kârdır yani.
İyi günler, merhabalar. Siz ulaşıma gelen zamları gördünüz mü? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hiç görmedim, ben emekliyim, evden çıkamıyorum, param az. İyi günler.
Akaryakıta işte %90 üzerinde bir zam geldi 2 ay içerisinde. Bu gelen zamları siz nasıl değerlendirirsiniz? Nasıl, ne oluyor mesela bu ekonomide?
Akaryakıt zamlarına karşı çok öfkeliyiz. Devlet bütün borçlarını bizim üzerimizden ödemeye çalışıyor diye düşünüyoruz. Onlara gelen zamlar yüzünden mecburen ulaşıma da gelecek tabii. Herkes çaresiz çünkü yani.
Şimdi sadece ulaşıma değil, iğneden ipliğe her şeye, aldığımız en ufak bir şeye zam geliyor. Bütün bu zamlar sizce ekonomiyi düzeltir mi? Ne oluyor?
Herkes kendi arkasını toplamanın peşinde. Kimse ekonomiyi toplamaya çalışmıyor bence.
Şunu da söylemek istiyorum. Biz sokak röportajlarında çok denk geliyoruz. Hani bu kadar çok hayat pahalılığı var ama her yer dolu deniliyor. Bu doğru bir bakış açısı mı? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hayır. Hayır değil. Nüfusla, mekan sayılarıyla, işletmelerle sayıları oranlandığı zaman tabii ki ortaya öyle çok da dolu bir tablo çıkmıyor yani. 20 milyonluk İstanbul'da kaç kişi kapasiteli restoran ya da kafe var ki? Hepsi dolu, o zaman herkes iyi diyebilelim. Tabii ki mümkün değil öyle bir şey. Birazcık algı yönetimi bence bunlar.
Peki. Şunu da söylemek istiyorum. Mesela şu anda Türkiye'de 300 milyar liranın üzerinde kredi kartı borçlandırılması var. Siz bu tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Çok yüksek bir rakam.
Yani ben ekonomist değilim tabii ki, bilmiyorum ama hepimiz için çok üzücü ve tedirgin edici. Mutsuzuz, güvende hissetmiyoruz. Ben bir yoga öğretmeniyim mesela. Bir kafenin, restoranın ya da bir mağazanın ürünlerine her gelen zamda sürekli yaptığı %200-300 zamları ben hizmetimde yapamıyorum asla yani. 300 liralık bir şeyi 1000 lira yapamazsınız. <laughs> Kimse gelmez, almaz yani. Birileri hep çok zengin, birileri hep çok fakir kalacak sanırım ya bu ülkede.
Peki eğitime gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Acımasız.
Bu her sene açıldığında bir okul ücretlerine zamlar geliyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok fahiş bence ve Türkiye'de asla çok iyi okullarda bile bu paraları hak edecek eğitimlerin verildiğini düşünmüyorum. Yine aynı kapitalist düzenin döngüsü ya. Belli bir beachlerde gidip hava atmak isteyen insanlarla çocuğumu o okula veriyorumu ispatlamak isteyen ailelerin şeyleri, sebepleri aynı bence.
Bilmem zam mı geldi?
Evet, bugün geldi %51.
Yorum yok.
Ulaşıma gelen zamları gördünüz mü?
Valla evden çıkarken gördüm.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Başımızdaki amcanın sayesinde her şey normal. Yani Cumhurbaşkanımızdan kaynaklanan bir olay bu. Yani yoksa belediyeyle bunun alakası yok.
Bunlar benzine gelen zamların sonucu olan bir şey.
Evet, yani benzini zam kim yapıyor? Cumhurbaşkanı yapıyor.
Ondan dolayı da sırf yani ulaşım değil, aklınıza gelebilecek her şey zamlı. Yani bu işin nereye gidecek, sonu ne olacak Allah bilir. Ama insanlar çok mağdur durumda.
Peki siz ekonominin nereye gideceğini öngörüyorsunuz? Hani biz bu ekonomiyle nereye gidiyor?
Batağa. Yavrum açıkçası batak. Yani bunun artık sonu ucu belli değil. Eskiden nasıl denir, zayıf halka vardı. Şimdi öyle bir şey yok. Herkes mağdur. 7'den 70'e herkes mağdur. Bir de üstelik maaşlar yeterli değil. Emeklilerin durumu zaten vahim.
Siz emekli misiniz?
Maalesef.
Durumlar nasıl? Emeklilerde en düşük emekli aylığı 7500 lira.
Lafta. Ha, o sadece
Alınan ne kadar mesela?
valla 4000 alan da var. 5000 de alan var. Zaten halkımızın anlamadığı şey seçimden önce vaat edilen o 7500 lira ana paralara yapılmış bir zam değildi. Sadece göstermelik 2 ay mı 3 ay mı ne pardon Nisan, Mayıs, Haziran 3 aylık bir para verildi ama ana maaşlara zam Temmuz'daki zamla ilgili şu anda yani 7500 alan şu anda 7500 almıyor. Yani onun için ekonomi berbat bir durumda.
Peki şu an enflasyon rakamları açıklandı. ENAG'ın verilerine göre %20, %122, TÜİK'in verilerine göre %47. Siz bu aradaki uçurumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Üç kağıt. Halkı kandırmaktan başka hiçbir şey değil. Yani halkımızın çoğu da kara cahil ve bunları anlamıyor. Yani TÜİK'in bir nasıl diyeyim gerçek enflasyonu ancak gerçek değerlerinden pazara girdiği zaman, markete girdiği zaman değerlendirebilir insanlar. Eskiden ben şöyle söyleyeyim, kendi adıma söylüyorum. Ben çocukluğumda kilo nedir bilmezdim. Biz hiçbir zaman evimize kiloyla herhangi bir şey almamıştık. Şimdi kiloya döndük. Yarın öbürsü gün herhalde 250 gram falan alacağız. O kadar berbat. Şimdi önümüzdeki günlerde daha da çok öğreneceğiz.
Peki 2024'ün ortasından sonra işte enflasyon rakamlarının düşeceğini açıkladı Maliye Bakanı.
Yalan, inanmıyorum. Yani bu kadar pahalılık varken düşmesi mümkün değil. Vergi üstüne vergi. Yani yakında yürüdüğümüz yani şu kaldırıma bile vergi alacaklar.
Çok kötü. Baştaki giderse her şey düzgün olur.
Siz şimdi biz seçimi yeni atlattık. Seçimden sonra da işte vergilere zam geldi biliyorsunuz. Akabinde de her şeye zam gelmeye başladı. Akaryakıttan işte iğneden ipliğe her şey. Bu zamları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok kötü. Evet. Böyle başa böyle tıraş.
Evet.
Yani halk layığıyla yönetilirmiş.
Yaşanacaklar biliniyordu.
Bizim layığımız buymuş.
Böyle yönetiliyor. Yapacak bir şey yok.
Peki bu zamlar ekonomiyi düzeltir mi?
Hayır, asla ve kata düzeltmez. Daha beter.
Sizce düzeltir mi?
Daha beter gider.
Artık yürüyerek gideceğiz zaten. Alıştık yani. Zamla yatıyoruz, zamla kalkıyoruz. Allah bildiği gibi etsin başımızdakileri. Ne diyeyim?
Peki sizce nereye gidiyor bu? Her gün her şeye zam geliyor. Ne oluyor?
Ya bence Türkiye zaten iflas etmiş. Çıksınlar açıklasınlar bu gerçeği. Ne diyelim yani? Ne diyeyim? Ne diyebilirim ki?
Gündemin Sesi programımızın bu haftalık sonuna geldik. Bir sonraki hafta tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.